Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Bugün mahzendeyiz. Kümeslerimizin yanındayız. Hiç beklemeyeceğim. Size hemen hünkârlarımı göstereceğim. Çünkü bir tane yavrum var. Çok güzel, çok tatlı maşallah. Size onu göstereceğim. Şöyle hünkârlarımı bir göstereyim öncesinde. Bir tane posta karışmış buraya. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, şu yavrumuz o kadar güzel ki, o kadar tatlı ki. Şuna bakar mısınız ya? Tepesi de çok fazla maşallah. Şöyle ışığa mı alsam? Dur kızım dur, dur. Ya da erkek mi çıkacak bu bilmiyorum ki. Şöyle bir göstereyim size. Maşallah. Kısacık gagası var. Tepesi çok büyük. Bu taklacılarda takkalı kuşlar oluyor ya, onlar gibi tepesi var. Maşallah benim yavruma. Çok güzel ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Oy kurban olurum ben sana. Allah nasip ederse, kuşumuz büyürse çok güzel bir kuş olacak. Arkadaşlar buna isim koyalım. Ee, sizden yorumlara bu kuş için bir isim istiyorum. Bu kuşun ismine siz karar verin. Sizin verdiğiniz isimle yaşasın. Maşallah çok güzel bir yavru. Allah izin verirse büyüyecek ve ismini de siz koymuş olacaksınız. Yorumlara bekliyorum. Bakın şuna arkadaşlar, maşallah. Çok da fazla böyle korkutmak da istemiyorum. Şöyle bırakayım. Hah. Hah benim çocuğuma. Maşallah. Arkadaşlar bu kümesten çıkayım ben. Şimdi diğer posta kümesine gideceğiz. Orada da yavrularımız var. Size o yavruları da göstereceğim. Ha kızım benim. Ha. Bana kur için mi geldin sen ha? Sen bana kur için mi geldin ha? Arkadaşlar garip, bildiğiniz gibi benim manitam. Benim sevgilim. Değil mi bir tanem? Değil mi aşkım? Gel, gel, gel. Sen bana kur mu yapıyorsun? Gel, gel, gel. Eşek sıpası seni, gel. Hmm, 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 hmm. Hah. Hmm, hmm, hmm. Arkadaşlar bu çıkardığım ses erkeklerin dişiyi kandırmak için kullandıkları ses. Şimdi ben de garibi kandırmak için yapıyorum. Hmm, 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 hmm. Ay, hareketlere bak, hareketlere bak, hareketlere. Ölürüm kız sana, ölürüm kız sana. Ölürüm, ölürüm, ölürüm. Neyse, hemen girelim içeriye. Burada iki tane yavrumuz var arkadaşlar. Bunlar da Babası bu. Annesi bu. Şöyle biraz zoom yapacağım. Baba bu. Anne şuradaki çakmaklı. Zaten babayı biliyorsunuz. Malatya'dan İstanbul'a uçmuş kuşun yavrusu. Bu da annesi. Mecburen annesiyle oğlunu vurmak zorunda kaldık. Şöyle bir yavruları da göstereyim. Bunlar da yavruları. Çok da fazla yaklaşmak istemiyorum. Bunlar kara. Çirkin çirkin bir şeyler. Ama iyi büyüyorlar. Güzel büyüyorlar. Anne baba güzel bakıyor. Marka falan takmadım. Bakalım ne olacak. Bunlar biraz daha üresinler. Bunlar üremesi gereken kuşlar. Bu kümeste de iki tane yavrumuz var. Buradan da hemen çıkalım. Arkadaşlar tüy dönemi. Her yer tüy. Kusuruma bakmayın vallahi bunu size izletmek istemezdim böyle ama yapacak da bir şey yok. Karabaşlarım burada arkadaşlar. Hemen buraya girelim. Burada yavrumuz yok ama çıkacaklar. Bir tane şurada bir yatan var. Bir tane burada yatan var. Şöyle bir göstereyim. Bunların da şekilleri, şemalleri çok güzel olmaya başladı. Maşallah size. Maşallah. Maşallah size. Garip de her yere geliyor ya. Kızım ben bir dakika bekle. Şunlarla bir video çekeyim ben. Az bekle, sabret. İlgileneceğim ben seninle. Maşallah. Arkadaşlar suratları muratları çok güzel olmaya başladı kuşlarımın. Tüyden çıksınlar daha da güzel olacak. Kurban olayım ben size. Burada da bozalılarım var. Biraz lekeliler ama gagaları falan çok güzel. Gözleri çok güzel. Bunları da ayrı bir şekilde üreteceğim. Bozalı üreteceğim. Böyle kafa kuyruk istemiyorum bunlardan. Maşallah. Burada daha yavrumuz yok. Biraz bekleyeceğiz. Buradan da çıkalım. Hızlı hızlı gidiyorum. Burada taklacı kuşlarım var. Bunların yavruları çıkmıştı. Daha hiç görmedim. İlk defa sizle beraber girip yavrulara bakacağım. Bakalım ne durumdalar. Şunu bir kaldırmamız lazım yerinden. Oğlum. Hay maşallah yavrular burada. Dur oğlum dur. Seni bir alayım ben bir. Heh. Yavrular burada arkadaşlar. Bir tanesi açık renkli verecek. Şu açık renkli verecek çünkü gagası beyaz. Maşallah. Bir tanesi de koyu renkli verecek. Bu büyük ihtimalle mavi olacak. Şöyle göstereyim size. Çünkü gagası kara.
Büyüyecekler. Anne baba güzel bakmış. Maşallahları var. Burada başka yavrumuz yok. Dört tane kuşumuz var zaten burada. Bunlar da çoğalıyor. Hemen buradan çıkalım. Buraya geçelim. Burada da döneklerimiz var. Fazlaca. Arkadaşlar burada da şurada iki tane yavrumuz var. Onlara bakacağız birazdan. Bu yavru. Şöyle göstereyim. Bu yavru. Arkasındaki kara yavru. Şu yavru. Şu yavru. Sonra buradaki dolapçı yavru. Bu yavru. Başka yavrum var mı burada? Şuradaki yavru. Böyle yumurtaya yatanlar var hala. Şurada bir tane yavrum var. Şunları merak ettim ya. Bunlar kurtardı mı kendini? Bir bakalım. Kızım. Az seni rahatsız edeceğim. Arkadaşlar yavrunun biri çıkmış. Öbürü bu yumurta zaten bozukmuş. Değil mi? Yo. Bu da kırılmış ama çıkamamış ya. Ay. Bu bozukmuş zaten ya. Tüh. Her yerim yumurta oldu. Neyse yıkarız elimizi. Buradaki yavru kurtarmış kendini. Büyüyor. Dönek yavrumuz. Burada böyle arkadaşlar. Allah izin verirse buradaki yavruların hepsini yukarı çıkaracağım. Artık dönek de uçuracağız. Kısmetse şöyle bir şu açıdan kuşlarımı, kümesimi bir görün. Her yer toz oldu. Tüy zamanı, ciddi kirli bir kümes farkındayım ama ne yaparsam yapayım sürekli tüy çıkarıyorlar. Çok da fazla kuş var, engelleyemiyorum da. Arkadaşlar umarım merakınızı giderebilmişimdir. Buradaki kümeslerden de artık yavru almaya başladık. Nasip olursa bu kışta güzel yavru alacağız. Elim hala yumurtalı ya. Eh. Ben videoyu sonlandırayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.